Herkese merhaba. Sibel Yücesan ile İyiden İyiye podcast serisinde yepyeni bir esenlik sohbetinde birlikteyiz. Bugünkü podcast'imin konusu bir soru. İlerleyen bilim kırık kalpleri onarabilir mi? Cevabını ben de bilmiyorum. Hadi gelin birlikte bakalım. Gelişmeler ve araştırmalar gösteriyor ki bilimdeki gelişmeler teknolojiyle desteklenince sağlığımıza yarayacak bir sürü adım atılıyor. Mesela insan bedeni için yedek parça basmak şimdiden mümkün ve anlıyorum ki eğer organlarımdan birinde sorun olursa önümüzdeki birkaç on sene içerisinde bir üç D yazıcıda düzgün bir şekilde basılmış ve kendi hücrelerimden yapılmış yepyeni bir organa sahip olabilirim. Ancak ilerleyen teknolojik tıp kırık bir kalbi onarabilecek mi? Geçen gün okuduğum bir makaleden aklıma kazınan şu oldu. Bilimle ne yaparsak yapalım içimizde elli bin yıllık bir işletim sistemiyle hala duygusal varlıklarız. Duygularımız bedenimiz, zihnimiz kadar bizi tamamlayan, kimliğimizin altını çizen, bizi biz yapan parçamız. Bu duyguların bir kısmına bayılıyoruz, neşe gibi mesela. Bir kısmıyla baş etmeye çalışıyoruz, öfke gibi. Bazen görmemezlikten geliyoruz, bazen bırakmak istemiyoruz, sarılıp birlikte yatıyoruz. Günlerce sırtımızda taşıdığımız keder gibi yüklerimiz de oluyor. Zor duygularımızı göstermememiz ve paylaşmamamız gerekir diye düşünenlerden misiniz? Sanki göğsümüzün ortasında bir derin dondurucu var da orada duyguların bazılarını donduruyor ve yıllarca saklamaya çalışıyoruz. Geçmişimizi içimizde tutabiliyoruz ve korku, yalnızlık, utanç gibi duyguları ve özellikle kederimizi bastırmaya çabalıyoruz. Bazı duyguları olumsuz olarak adlandırıyoruz. Onları sosyal olarak paylaşmayı reddediyoruz. Mesela topluluk içinde ağlayabilenlerden misiniz? Topluluk içinde ağlamak çoğu zaman bir zayıflık işareti olarak kabul edilir diye düşünenlerden misiniz? Evet, belki de öyle. Oysa kaybettiğimiz biri, birileri, bizi derinden üzenler olabilir. Belki boşanma sürecinden geçiyorum, belki iflas ettim, belki kendimi çok kötü hissediyorum. Belki sadece toplumsal olaylar bile benim neşemi çok aşağı çekiyor. Kahkaha atmanın, sesli gülmenin, fazla neşenin bile toplumda rahatsızlık uyandıracağının, hatta çok gülmenin ağlamak getireceğinin kulağımıza fısıldanmasıyla büyüdük biz. Yani mümkünse bastır duygularını dediler. Hatta şirketlerde yapılan kişilik analizlerinde duygusal olmak gelişim haritalarında aşılması gereken bir engel, bir kurulum hatası gibi algılandı yıllarca. Bundan dolayıdır ki duygularımızı aslında bastırdık, kendimizden bile sakladık. Peki bu bastırılan veya işte bu derin dondurucuya atılan duyguların ne olacağını düşünüyoruz ki? Bedenimiz akıllı, hafızası var. Bu zorlayan duyguları bir yere kadar saklıyor, Ama bir yerden sonra paketliyor ve bize anksiyete, depresyon gibi isimlerle gözümüzün önüne koyuyor ki görmemezlikten gelmeyelim. Zaten göstergeleri çoktan başlamış ve bizi zorlayan durumların artmasıyla gideceğimiz uzman veya doktorlar tarafından teşhisi basılan bir durum oluyor. Aa, endişe ve kaygın artmış. Aa, panik atak geçiriyorsun gibi. Peki farklı bir soru. Dijital teknolojideki üstün yükselişin ve sanal bir dünyada yaşamanın artan yalnızlık duygumuz ve anlam kaybımızla bağlantısı mümkün mü? Bence tamamen mümkün. Her şeyden önce kaygı hakkındaki düşüncelerimize tekrar bakalım. Anksiyete bozukluğumuz olduğunu söylemek, kolumuz kırıldığında ağrımız olduğunu söylemek gibi. Ağrı, kolumuzun kırıldığına dair bir belirti ve uyarı işareti. Ve birçok durumda anksiyetenin, depresyon gibi başka bir sorunun belirtisi olduğuna inanabilir miyiz? Bunların ortaya çıkmasından çok önce filiz veriyor bu durum topraklarımızda. Küçük, yönetebildiğimizi düşündüğümüz kısa keder dalgaları, panik anları, göğüs sıkışmaları, alerji atakları, yalnızlık duygusu ve benzeri işaretler vardır. Ama yine de biz görmemezlikten geliriz. Güçlüyüz, hallederiz. Düzeni bildiğimiz gibi sürdürmeye devam ederiz. Oysa bakalım her yerde belli bir başlık var. Stres. Stres kavramı ortalığı silip süpürüyor. Ruhumuza fazla gelen şeyler var ve yeni bir düzene ihtiyacımız var. Çünkü çoğumuz duygusal sıkıntı veya hatta fiziksel sıkıntı içindeyken nasıl yardım isteyeceğimiz konusunda hala fazla fikrimiz yok. Yardım istemek, duyguları paylaşmak, kalbimizi, kırılganlıklarımızı açmak, açmaları için başkalarına alan açmak, davet etmek, onların paylaşımlarıyla iyileşmek mümkün. Çoğu zaman sevdiğimiz insanlarla nasıl iletişim kuracağımızı da maalesef bilmiyoruz. Oysa zor zamanlarda en önemli reçete aslen sevdiklerimiz ve çevremizdekiler. Konu çok mu boyumu ruhumu aşıyor? O zaman muhakkak uzmanından yardım, destek almak değerli. Çok teknik var bize yardımcı olacak. Nefes teknikleri mesela. Nefesin sakinleştirici gücünden faydalanmak, mindfulness pratikleri yapmak, yazmak yani duyguları akıtmak, duyguları sanatla, müzikle ifade etmek, akmasını sağlamak. Yeter ki donmuş duyguları çözmeyi ve akıtmayı gerçekten isteyelim, niyet edelim. Dondurucunun fişini çekelim artık. Temizlik vakti geldi. İçerisi bir havalansın. Mis gibi sonbahar havası dolsun. Isıtalım orayı, havası değişsin. Bakmaktan, atmaktan, sadeleşmekten çekinmeyelim, ürkmeyelim. Biz onlara bakmazsak gün geliyor, onlar canavarlaşmış bir şekilde kendilerini dev ekrana yansıtıyorlar. Ve inanın tüm bu durum insanlığın ortak uğraşı. Peki aslında duyguyu yönetmek adına yapabileceklerimiz var. Neler bunlar? Öncelikle herhangi bir zor durumda muhakkak duyguyu fark etmek ve etiketlemekle başlamak gerekiyor. E mesela iş hayatının yoğun temposunda, özellikle bizi zorlayan ilişkiler ve durumlarda devam etmeden, tepki vermeden önce bir durmak, iki nefes almak, ben de şu an hangi duygu var diye kendimize sormak çok değerli.
Kısaca kendi kendimize ziyarete gelmek, duygunun adını koymak. Şirketin sonuçları iyi olmadığında endişe, iş arkadaşı projemi riske soktuğunda kızgınlık, başka biri terfi aldığında ben alamadığımda kıskançlık. Hepsi normal, hepsi mümkün. Sadece durmak ve hangi duygunun baskın olduğuna bakmak. İkinci adım duyguya izin vermek ve bakmak. Yani hayır bu duyguya sahip olamam, aman tanrım ben nasıl olur kıskanç biri olurum, çok ayıp demek yerine ona seni görüyorum, sen benim kıskançlık duygumsun diyecek cesarete sahip olmak. Bastırmak, yok saymak yerine orada olmasına izin vermek o duygunun. Duygunun bedenimizde muhakkak yeri vardır ve kendini hislerle belli eder. Mesela öfke duygusuyla başımız ağrıyabilir veya nabzımız hızlanabilir. Meraklı bir çocuk gibi bedenimizdeki yansımaları fark ederek duyguyu yönetmek çok değerli bir adım. Üçüncüsü duyguyla özdeşleşmemek. Belki de en sık düştüğümüz hatalardan biri de kendimizi duygularımızla tanımlamak oluyor. Ben öfkeli biriyim, ben çok endişeli bir tipim. Aslen geçici olan duyguları sırtımıza manto gibi atıp onunla sokakta gezinip durmak. Daha da sıkıntılısı başkalarının da bizi böyle tanımlamasına yol açıyoruz. Oysa duygular bize hakim değil. Biz duygularımıza hükmedebiliriz. Özdeşleşmek zihinsel olarak da bizi kısıtlar ve kendimizle ilgili görüşümüzü olumsuz etkiler, özgüvenimizi sarsabilir. Onun yerine ben zaman zaman öfke ya da endişe duygusu taşıyorum daha doğru bir tanımlama olacaktır. Duyguların sağlıkla akmasına izin vermek de son adım. Duyguları bir kutuda biriktirip hiç dışarı atık vermemeye çalıştığımızda dedik ya, gün gelir feci bir patlama olur ve biz o selin altında kalırız. Bu yüzden bizi zorlayan tüm duyguların dışarıya sağlıklı ve güvenli bir biçimde akmasını sağlamak kadar esenliğimize iyi gelecek bir reçete yok. Mesela iş arkadaşıma olan kızgınlığımı akşam spor yaparken koşarak bedenden arındırmak veya yazı yazmak veya dans etmek veya şarkı söylemek. Ama bunları yaparken duyguyu adlandırmak, rengini tespit etmek, tınısını ifade etmek ve sonra sakince o duyguyu yere bırakıp hayata devam etmek. Duyguların bizi daha kaçırmasına izin verip karşımızdakine belki sonrasında pişman olacağımız tepkiler vermeden önce bu adımları gözden geçirmek inanın güvenilir bir yol haritası. Sonuçta olay her zaman böyle gelişmeyebilir, olay yeri her zaman temiz olmayabilir ama bilelim ki insan olarak hep daha iyi bir seçime yönelebilir. Bir sonraki adımda daha iyi biri olabiliriz. Sadece niyet edelim ve bol bol pratiğini yapalım. Ve inanın tüm bu durum daha önce de dediğimiz gibi insanlığın ortak derdi tasası. Yani yok birbirimizden çok farkımız, derdimiz tasamız benzer, gönül paylaşmak, duyulmak ister. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere, hoşça kalın, esen kalın.